Dışarıya çıkmışken kitabımı iade edeceğim. Şakayıklar ve şeker gibi bir şey varmış burada. Çok güzel. Bir öbek çiçek. Mont giydim ama. Rıza da normal bir kedi olmaya başladı ve o da diğer kediler gibi beni kapı önünde bekliyor. Burası boş bir ev sanırım. Burada bir sürü kedi bakılıyor. Demek ki yapılabiliyormuş bazı şeyler. Arada bir çocuk geliyor, bunlara mama veriyor ve hepsi de çok sağlıklı görünüyor. Bazen ben mama bırakıyorum ama hepsi tok kedilerin, zaten tiplerinden de belli. Hepsi tombik tombik. Demek ki olabiliyormuş bazı şeyler isteyince. Orada mamaları da var. Su da vardır herhalde. Çok tatlı kediler. Dutlar çıkmış. Ağaçlar yemyeşil. Zeytinler çiçek açmış. Ve bayrak. Burada kimse bayrak kullanmayı bilmiyor. Demek ki yetkililer de görmüyor. Çünkü bayrak kanununa göre böyle olmaması lazım. Ve güller her zamanki gibi çok güzel. Gala bitkisi bahçeler için çok gösterişli bir bitki ve çok kolay yetişiyor. Ve ileride bir aloe vera görüyorum. Çok güzel çiçek açmış. Ayvalar da çiçek açmış. Pembeli, beyazlı, hareli ve çok tatlı renkleri var. Ağaçlar yine gösterişli ve yüce. Yenilebilir yabani çiçeklerden bir tanesi.
Ve yaklaşık olarak da 2-3 yıldır boş olan ev. Bu kapı bana Akıl Oyunları filmindeki kapıyı hatırlatıyor. Burada böyle çok enteresan evler var. Sokak hayvanlarının sokakta yaşadığı zorluklardan bir tanesi bu. Büyüklerin çarçabuk gıdayı bitirmesi, küçüklere yiyecek kalmaması. Gelsene evladım. Ve tabii sadece büyük hayvanlar değil, diğer hayvanlar da onlara rakip. Tavuk, pişmiş tavuk ciğeri yiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten çok enteresan. Kedinin bir tanesi hamile. Bu demek oluyor ki yine sokakta bir sürü hasta, mamaya muhtaç yavru. İşte bunun için kısırlaştırma çok önemli. Yani bazıları diyor yok hayvanın doğasını değiştiriyorsun, yok şunu yapıyorsun. Hiç alakası yok. Hayvanlar doğuruyor, etrafta cılız cılız bebekler, hasta. Sonra bizim gibi insanlar zorlanıyorlar. Burada daha önce eski bir ev vardı. Yıkılmış. Burası ayrı bir ev sanırım. Şimdi yeni bir inşaat başlamış. Zemin oldukça çamurlu. Böyle devasa bir ağaç. Anadolu sığla ağacı. Şu oyuklarda tavuk yumurtaları falan var. O kadar büyük ki.
Buranın eski mimarisi böyle taşlar, bodrum. Benim büyüdüğüm evde de vardı böyle bodrum. Fareler falan olurdu. Gece gelirlerdi. Bazen odada yiyecek olurdu çünkü. Sonra biz uykumuzda korkardık. Onlar tıkır tıkır yapınca tahtaya vururduk, yüklüğe vururduk ki fareler kaçsın diye. Aynen böyle yüklüğümüz vardı. Tahtaya vururduk fareler kaçsın diye. Sonra korkuyla uyuyup kalırdık. Benim de çocukluğum böyle tahtalı, yüklüklü bir evde geçti ve böyle bodrumu vardı. Bodrum havalandırma için, rutubeti önlemek için.